Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
At the next traffic light, turn right.
Evet, yine arabada açılış yaptığımıza göre yine düştük yollara. Nereye gidiyoruz? Aile boyu gidiyoruz. Bebeğimizi de aldık. Serpil nenemize gidiyoruz. Serpil nenemize el öpmeye gidiyoruz.
At the traffic light, use the left lane to turn right onto Milleara Road.
Sağ olsun o Tarçın'la İnci'ye e, bakıyor. Benim işim olduğu zaman ya da kampa falan gittiğim zaman. O nenemiz artık bizim. Sonra da Canan annemize gideceğiz. İkinci annemiz. İnşallah ona da bir yarın falan düşünüyorum. Müsait olursam Canan'a da götüreceğim. Çünkü sağ olsunlar Tarçın ve İnci'nin üstünde emekleri var. Bebeği de götürüp bir göstereceğiz yani. Ondan sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Anlatmayacağım. Anlatınca seyretmiyorsunuz. O yüzden anlatmıyorum. İzlemede kalın. Kızımız, kızımız el öpmeye gidiyor. Serpil nenesine. Bak, bak. Kızımız kızmış ya ben oğlum diyor.
Ya.
Kızmış.
Ben de.
Sen bildin değil mi? Hazır mısın?
Annem, yavrum. Oh, senin kurban olsun yavrum. Gözler açılmamış.
Ee, açılmadı daha.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Ağlayacak şimdi bak. İnci hamile ağladı. İnci doğum yaptı ağladı. Bebeği aldı yine ağlayacak.
Canım ya, kıyamam.
Tarçınla İnci'yi de. Tarçınla İnci'yi de getir paşam bakayım. Video kapalıyken hi guys diyor. Videoyu açınca yüzünü kapatıyor. Bak ne geldi.
Bebeğimin sütü.
Nenesinden. Aha süt. <laughs> Hem de lactose free. Allah seni.
Tabii canım.
Ya.
Bebeğime özel benim.
<laughs>
Anneciğim.
Hadi bakalım. Fide almaya gidelim bir de buradan.
Ne çekiyor?
Evet, fidelerimizi almaya geldik. Fide almak isteyen olursa Dallas'ta caminin karşı tarafında hemen.
One mesela bir numara.
Açıklamaya bir numara.
Avenue Dallas.
Burada Caminin karşı tarafı bir numara. Açıklamaya teyzenin telefon numarasını da koyarım isterseniz. Kılçık biber, kılçık mı? Kıl biber, kıl, kıl biber, dolma biber, domates,
Kıl biber. Salatalık var.
salatalık. Yok yok. Ha benim fideleri de hazırladı bak. Çok güzel yaptı ya. Ellerin çamurlarını görün. Para kolay kazanılmıyor. Onu da bilin yani yurt dışında olsak bile. Heh. Çok güzel çeşitli çiçekleri de var.
Bak ağaçlar da var. Meyve ağaçları.
Salatalık da alacağım ben. Bana salatalık da ver. Meyve ağaçları da var. Asmalar, dutlar, kayısılar. Oo.
Eyşu. Bende var. Thank you.
Salatalıkları sürtü böcek yedi.
Salatalık, domates. Daha önce domates aldım ama olsun, teyzenin domateslerinden de denemek istiyorum. Fidelerimizi aldık. Teyze en son bana çilek fidesi de verdi. Dereotu da verdi. Ay, Ankaralı ne de olsa ya. Gönlü zengin teyzemin. Biber aldım. Kıl biber. Kılçık değilmiş. Kıl biber aldım. Salatalık aldım. Domates bir daha aldım. Dolma biber aldım. Ay, çok şey almak istiyorum ama yerim dar. <laughs> Bana bir tarla lazım. Bir de traktör herhalde. Ozi. Neyse, şimdi nereye gidiyoruz? Evet, onu da çek, onu da çek Ozi. Onu da çek, onu da çek. Ay yavrum benim. Oğuzhan'ı berbere bırakacağız. Oğuzhan'ı berberden bıraktıktan sonra da Eyşan Sultan'ın bir işi var. Bakalım Eyşan Sultan nereye gidiyor? Göreceğiz. Evet, Eyşan Sultan'ın işi var demiştik. Eyşan Sultan'ın işi ne? Ne ne ne? Tabii ki Rahmi abiye geldi.
Bakım günü bugün.
Bakım günü bugün, evet, Eyşan Sultan'ın. Eyşan Sultan'ın saçını biliyorsunuz, kabarık, kıvırcık. Eyşan onu e, pek sevmediği için bir de çok.
Maşallah çok bir de. İnşallah.
Rahmi abi şimdi ona bir şey yapacak. Bakalım ne yapacak?
Botoks, saç botoksu.
Hı. Bekleyin ve görün nasıl bir şey olacak. Ha, İnci de bebeğine bakım yapıyor. Sen de baby'ne mi bakım yapıyorsun? He, baby'ne mi bakım yapıyorsun? Kızım benim ya. Kızım benim ya.
Çok güzel bir kız olmuş, anne olmuş bu ya.
Çok güzel oldu, çok güzel.
Maşallah.
Çok güzel. Bak çarşafını çıkarken değiştirdik. Gene çimenlere falan girdi.
Hı hı.
Batırdı çarşafını gene. Neyse.
Şuna.
Good girl. Paşa, sen de ortalığı batırmışsın. Ha? Hı? Hı? Kuaför bizim dediysek bu kadar da değil ha. Abartma. Hadi otur bakayım. Evet. Ne ilacı sürüyorsun? Haydi bak. Bir ilaç. İnce ince alıp bu ilacı şu an saça uyguluyor.
Alo.
Ne olacak bakalım? Eyşan sonucunda ne olacak biliyor musun? Sen biliyorsun. Hı? Hı?
Tarçın'da yapacağız mı bugün bir şeyler?
Tarçın'a da meş mi yapsak, ne yapsak?
Bilmiyorum ki. Ne, ne istiyor?
Sarı mı atsak saçlarını? <laughs> Kırmızı mı atsak?
Bence, bence anneye bir şeyler yapalım.
Anneye pembe mi atsak ki şöyle önüne?
Anneye aynen bir renklendirelim onu.
Değil mi? Azıcık bir şey şöyle. Eyşan olabilir değil mi? Yes. Yeah, Eyşan hemen yeah. Evet, saça şu an ilaç uygulanıyor. İzlemede kalın. Nasıl bir şey olacak bakalım.
Evet, şu an saçlar düzleştiriliyor. Artık yıkıyorsun, çıkıyorsun yapacak Eyşan Sultan. Yıkacak ve saçlar böyle dümdüz olacak. Şimdi bu işlem ne oluyor Rahmi abi?
Bu saç botoksu.
Saç botoksu.
Türkçesi keratin. Botoks ismi daha böyle kulağa hoş geldiği için.
Hı hı. Rahmi abi çok güzel yapıyor. Söyleyelim bayanlar, saçları dalgalı olanlar, kıvırcık olanlar ve bu şekilde düz isteyenler. Banyodan sonra da zaten sadece kurutuyorsunuz ve bu şekilde istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Eyşan Sultan şanslı.
Çok.
Aynen. Harika oldu.
İpek gibi oldu saçı.
Harika. Gerçekten çok yumuşak oldu.
Değil mi?
Soft mu oldu? Çok güzel oldu değil mi? Evet, yaptırmak isteyenler evet gelip burada Rahmi abiye yaptırabilirler. Artık Eyşan banyo yapacak. Sadece saçını kurutacak ve çıkacak. Kuruturken de böyle düz biçimde kurutacak. Ve bir dahaki banyoya kadar aynı saçı bu biçim kalacak inşallah. Ve Eyşan Sultan. Saçlar Eyşan çok parlak ve çok yumuşak oldu. Artı böyle ay ne kadar güzel görünüyor. Hı? Beğendin mi? Hı hı. Hadi bakalım. Baby'yi de aldık. İnci Hanım. Tarçın Bey. Ve benim yiyemediğim tostum. <laughs> Yani sabah kahvaltısında tost yapmıştım. O kadarcık yiyebildim. Öğle yemeğinde de ee, eşim hamburger getirdi ama chicken burger değil mi? Onu yiyemedim ama olsun. İki lokma ısırdım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Trafik. Bu da bebiş. <laughs> Ablası ablası. Allah'ım. Eve doğru gidiyoruz. Ama biz sevmeden duramıyoruz. Hı. Emiyor mu, ne yapıyordu o? Emmeye mi çalışıyor? Dile bak dile. Dile bak. Ay esniyor bir de ya. Tipsiz. Oğlum diyorum ama kız herhalde. Bilmiyorum. Tam bilemiyorum şu an cinsiyetini ben ya. Bilenler yazsınlar. <laughs> Kız mı erkek mi? Neye benziyor şu an? Bir açılmadı bu trafikte ya. Bekliyoruz. Eve geldik. İnci Hanım hemen köşküne kuruldu. Çubuk krakeri de çok seviyor. Ha, köşküne kuruldun mu sen? Bebeğini de aldı. Battaniyeleri falan topladım. Tekrar yıkacağım, vernelleyeceğim. Ne kuzum? Baby de rahat rahat orada uyuyor.
Aldım geldim domatesim, salatalığım, biberlerim, çileğim. Şurada üç dört tane çeşit çiçeğim. Dereotum da var. Ama yağmur geliyor. Aa, gelmiyor, damladı elime. Allah'ım ya dikecektim ben bunları. Neyse hayırlısı. Hayırlısı. Yağıyor bile. Yağıyor bile. Neyse. Yapacak bir şey yok. Berekettir. Bugünlük de böyle olsun diyelim o zaman.